Finansal terapi konusuna gösterdiğiniz yoğun ilgiye teşekkür eder ve bu konuda bana yönelttiğiniz özellikle borsa, kripto paralar ve benzeri finansal yatırım araçlarına yönelik finansal terapinin nasıl çalıştığı sorunuza kısa bir açıklık getirmek istiyorum. Özellikle finansal yatırım araçlarına yönelen kişilerde baskı, stres, korku, kaygı, endişe, panik, söylentilere çok kolay inanma, manipüle olma ve benzeri davranışlar yaygın görülür ve bunlarla birlikte sık sık piyasa ekranına bakma, sık sık fiyatları kontrol etme, konuyla ilgili haberleri sık sık takip etme gibi davranış bozukluklarına yönelirler. Bu da onları hataya sevk eder. Çünkü portföylerinde değişiklik yapma dürtüsü, söylentiler veya bir takım yönlendirmeler üzerinden onları etkiler. İşte bunları da finansal terapi yoluyla iyileştirebiliyor ve finansal durumda da bu sayede iyileşmeler sağlayabiliyoruz.